Stars oynuyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Hemen başlayalım. <clears throat> Evet, oyuna geldik. Yeni bir şey gelmiş. Bu ne? Edgar'ın şeyi falan gelmiş. Edgar'ın yeni spreyi falan. Arkadaşlar yalnız ben videoda değilken e, şu kısmı doldurup Edgar'ı aldım. Biraz oynadım. Sonra videoya koyayım dedim. Şu an Edgar'la coşacağız artık. Tek hesaplaşmada oynayalım, hadi bakalım. Evet, e, geldi. Güzel. Orada bir tane tik var. Onu öldürmeye çalışacağım. Yakınına gidip, evet yakınına gidebildim ve öldürdüm. Mükemmel. Ee, Edgar'ın ultisi hızlı doluyor için güzel. Şimdilik güzel. Yeter yani. Ortaya atlasam mı, atladım ya. Ama biri orada var. Hemen girmeye çalışacağım. Allah belanı. Onu görmedim. Dur hemen ultim de olsun da. Öyle saldıracağım. Geliyorum. Aa dur, bunlar savaşsın, ben gireceğim. Ben birazdan gireceğim abi. Geldim. Selamun aleyküm. Arkasından nasıl bir... Öl nasıl öldüm ben? Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya. Gördünüz mü? Tekrar oyna dedim. Hadi bir daha oynayalım. Evet, hemen kutuları almaya gidelim. Şuradan. Şunu ilk alacağım. Aa, biri orada gördüm, onu öldürmeye çalışacağım. Kırdım. Evet, orada tik var. Güzel. Birini gördüm. Selamun aleyküm. Pat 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 pat. Girdim. Şunu da aldım mı? Tamam, ultim de doldu hemen. Çok iyi. Orada bir tane tuzak var, ben biliyorum normalde de. Ee, yokmuş. Niye? Normalde tuzak olur da şunu alayım. Çok kolay. Direkt hesaplaşma. <laughs> Hiç kimseyi öldürmeden nasıl? Yok. Bir kişi öldürdüm değil mi? Tamam. Neyse. Şunları bir tane alalım ben. Alayım hemen. Tamam. Evet, artık rakip düşünsün. Vallahi on tane enerji doldurdum. Colt. Fena değil. Gel kanka, sana yüz yüze girişeceğiz. Allah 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 Allah, bat bitti. Çok kolay, birinci. Bir daha oyna, tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna diyeceğim.
Tane tekrar oyna mesela görevi olsaydı on beş kere falan tekrar oynadı mesela. Ya internetim kötü ya. Aa, hayır. Ya internetim kötüydü abi, kaçamadım. Tamam olsun. O sıfır. onuncu oldum ve sıfır. Çok iyi. Tamam tamam dur. Ben biraz dengeyi kaybettim. Şimdi dengeyi geri tuttum. Ve ortaya dalıyor abi, ortaya dal. bir, iki, üç, dört, beş tane var. dört tane var. Benim matematiğim süperdir. Alın ya hadi. Hadi bir tane kaldı. Evet şuna da bir tane vurdum mu bitti. İlk dördü ben aldım. Allah belanı. Rico kendini belirlememeliydin. Poco bir tane var şurada. Onu bulabilirsem gördüm. Jesse var bir tane. Hop geldim. Selamun aleyküm papat. Bitti. Ay. Şunu kırmam gerekiyor. Evet onu da alalım. Dört kişi kaldı sona. Yedi tane şeyim var. Enerjim. Hadi ya, birileri yok mu? Tamam. Birileri öldü ve hesaplaşma. Evet gördüm adamı. Lan lan ya, fake attı. Olsun. Yine de aldım. Birinciyim. Beşinci rütbeye geldi. Biz ikinci hemen maçımıza geçelim. Evet, Penny'yi gördüm orada. Penny var. Hemen gireceğim abi. Hiç durmak yok abi. Direkt savaş. Hop selamun aleyküm. Öl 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 öl. Bitti. Var mı biri? Kolay gelsin. Var mı biri? Yok. Ortaya gir. Bul var orada bir tane, boş ver. Ortaya gir. Hop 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 hop. Al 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 al. Bir tane vurdum hepsine. Bitti. Şimdi o Bull'u öldürmeye gidebiliriz. Öldü. <laughs> Taraflarda biri olması gerekiyor da. Yok mu? Neyse. Evet geldim. Evet hemen biri göründü. Kim orada? Rosa. Selamun aleyküm. Bitti. Hesaplaşma, adam yanımda. Lan ağzına gitmeseydim iyiydi. Güzel. Kaçayım derken adam taraladı. Sonra artık orada sıkıştım. Evet yetmiş sekiz yüz. Hadi hadi hızlı.
Oğlum gelmeyin bak. İkiniz de geldiniz. Gelmeyin diyorum. Git lan. Git öl geber. Lan. Al lan. Al. <laughs> Hiç iyi bari şey attım. Lan. Öleceğim. Ölmedim. Nasıl ölmedim? İmkansız abi benim ölmeme. Bir de ortaya gir. Abi şunu öldür. Ah be. Ya ortada çok iyi vardı. Ya sekizinci oldum. Tam tekrar. Evet. Şimdi tekrara girdim. Tamam. Geldi mi? Hadi ya hızlı. Oyun başladı ya. Öldürecekler. Allah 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 Allah. Direkt ortaya da ortaya dalacağım bunu alıp. Ya da dalmayayım ya. Ya da dalayım. Ya da dalmayayım dur. Şurada adam lan lan. Şey bozuldu ya. Gördünüz mü? Yemin ederim bozuldu. Hadi. Hadi. Lan dur. Kaç. Öldüreceğim derken kendim ölüyordum. Hop selamun aleyküm. Ya hadi. Yetiş işte bu. İşte. Hernel.
C E O of Brawl Stars.
Evet burada biri var. Selamun aleyküm kardeş. Ay. Görüşürüz kardeş. Geldiğim gibi gittim. Evet kafasına atlayacağım birazdan. Hop atladım. Şu arkadaşını öldürdüm. Adamını. Ve böldü. Sen de mi geleceksin? Gel. Gel hop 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 hop. Lan ya. İyi beşinci oldum bari. Üç tane iyi. Tekrar oynadım. Evet. Bu kere birinci olacağım oğlum. Bu kere birinci olacağım. Düzgün oynayacağım. Bu kim? Tara. Direkt dal. İnterneti kötü hadi. Lan yetişemedim tam olarak da. Yetişemedim ya. Ya öleceğim. Öldüm. Ben niye öyle bir salaklık yaptım abi ya? Oyun başlamazı başlar başlamaz Tara'ya dalınır mı? Salak gibi. Dur. Bu kere aldım oğlum. Bu kere bu kere. O, o kere bu kere. Dynamike git. Bu benim. Dynamike geliyor. Gelmek istiyorsan gel yani döverim. Tamam, ağzına kadar geldim. Öldürebilirim artık. Şunları da kır. Parçala parçala. Çok iyi. Evet, Barley gördüm orada bir tane. Onu hemen şarapçı. Bay bay. Git. Ya da gel.
Evet, kafasına atladım. Allah Allah Allah. Çekilirim. Aha öldüm. Öldüm diyorum ya, öldürdüm. Oy, orta, orta, orta hala dolu. Bay bay.
C E O of Brawl Stars.
Kardeş sana da geleceğim, dur. Brock kardeş. Lan dur ya, sen git. Git git. Tamam. Brock. Senden sona kalmak güzel bir şey. Ben şurada saklanacağım. Selamünaleyküm. Brock kardeş. Görüşürüz. Merhaba, güle güle. <laughs>
C E O of Brawl Stars.
Tekrar. On doldu. Oldum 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 oldum. Oradakini de alacağım. Evet, Nani. Başımın belası. En sevmediğim adam Nani'dir. En sevmediğim adam Nani'dir. Kendisinden nefret ederim, nefret ederim abi. Abi hiç çıkmayacağım. Full tekrar. En son videoyu bitirir, bitirecekken çıkacağım. Kır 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 kır. Nita gel. Severiz oğlum. Gelen geçene dalarız. Hop. Geldim. Evet. Her zaman adamların canı az kaldığında dalan ve herkesi öldüren ben. Birileri şey yapıyor, savaşıyor. İkisinin de canı bitiyor. Biri ölüyor, diğerine ben dalıyorum. Evet, ortada Darly. Hemen atlıyoruz. Evet, öldürüyoruz. Öldüremedik, öldürdük. Bir tane vurdum mu? Tamam. Arkadaşlar şurada bitireceğim. Ama hala da bitirmek yok. İkinci bölüme gelin. İkinci bölümde tekrardan çıkacağım. Hadi görüşürüz.